Selam. Bugün bütün ışıltımla mutfaktayım. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizinle çok güzel bir krema tarifi yapacağız. Ee, basit malzemeli, her yerde kullanabileceğiniz pratik bir krema olacak. Nerelerde kullanabilirsiniz? Ee, profiterolde, eklerde, yani kremalı olan bütün tariflerde kullanabileceğiniz bir krema olacak. O zaman bütün ışıltımızla başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce bir e, kabımıza beş yüz milim süt, iki tane yumurta, yarım su bardağından biraz fazla yüz elli gram şeker, kırk beş gram un, bir yemek kaşığı nişasta, on gram. Şimdi bunları önce arkadaşlar güzelce bir karıştıralım. Evet, iyice karıştırdık. Şimdi bu aşamayı yapmak zorunda değilsiniz. Direkt bunu tencereye alıp e, karıştırarak pişirebilirsiniz. Ama kremanızın daha böyle pürüzsüz ve e, daha böyle hmm, temiz gözükmesini istiyorsanız eğer bu adımı yapabilirsiniz. Bu adımda tencereye almadan önce bir süzgeçle bu kremamızı süzüyoruz arkadaşlar. Süzüyoruz. Evet. Şimdi görüyor musunuz? Şu topaklanma olsun, yani kremanızda olmasını istiyorsanız eğer e, kremanızı böyle, yani bütün yaptığınız kremaları süzgeçten geçirin pişirmeden önce. Şimdi bunu e, ocağa alacağım ve sürekli karıştırarak pişireceğim. Şimdi arkadaşlar pişen kremamıza bir paket vanilin, yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz ve güzelce tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Şimdi kremamızı başka bir e, kaba alacağız. Şöyle. Şimdi kremanın akışkanlığını ve kıvamını görün bakın. Görüyor musunuz? Berrak gibi ya, bulut gibi bir krema oldu. Bulut gibi. Allah, bulut gibi. Görüyor musunuz? Bak dibinde yanık bile yok ya. Biz yaptık da böyle yaparız. <laughs> Streç kremaya değecek şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bu streçin kremaya değmesine sağlıksız yani veya istemiyorsanız eğer üzerine e, toz şeker serpip kapağını kapatırsanız da yine kabuklanma olmuyor. Ben bunu daha önce denedim, olmadı. E, ben bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Şu an yapmıyorum. Şu an streçledim. Şu şekilde. Şimdi bunu buzdolabında soğutacağız. Bir gün dinlendireceğim. Ertesi gün yapacağız. Kullanacağız kremamızı. Yani kremamızı artık kullanıma hazır arkadaşlar. Şöyle jelatini alıyorum. Şimdi bu kremamızı görüyorsunuz. Katı. Katı formda bir krem oldu. Şimdi bunu güzelce mikserle çırpacağız. Kremamızı çırptık. Bakın. Görüyor musunuz? Bir tane topaklanma, bir tane bir yerde bir şey var mı? Bakın. Şu kremanın güzelliğine bakın. Bakın bulut gibi ya, bulut.